Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Bandırma Dutliman köyümüzdeyiz. Burada şu anda bulunduğum yerde yirmi üç adet arsamız satılık. Arkadaki zaten deniz manzarasının güzelliğini görüyorsunuz. Ben şöyle kameraya alayım, size detayları güzelce bir anlatayım. Şimdi bakın, şuradan şöyle devam ettiğimizde bu parseller e, satılmış olan parsellerimiz. Bunları zaten böyle etrafını tel çitle çevirmişler. Yine yolumuz bu şekilde buradan geliyor. Bu aşağıdaki parseli de anlatacağım yine size. Şöyle örnek olarak göstereyim ben size ilk önce burayı. Bakın görüyorsunuz zaten hepsine ait bir deniz manzarası bulunmakta. Arsalarımız yüz doksan bir metrekareden başlayıp dört yüz seksen bir metrekareye kadar e, çıkıyor. Her metrekareden mevcut. Yine ileri gidip hepsini size detaylı bir şekilde göstereceğim. Zaten düzlemesi yapıldı. Bakın görüyorsunuz. Bütün arsalarımız dümdüz. Drone görüntüsünde her şeyi zaten çok net bir şekilde yine görmüş olacaksınız. Sınırlarını hepsinin belli zaten. Mesela burada şöyle gösterecek olursam iki yüz elli metrekare bir arsamız bulunuyor. Hemen yine yanında iki yüz elli metrekare bir arsamız var. Bu şekilde böyle arsalarımız devam ediyor. Şöyle. Şimdi bir diğer parsellere gidelim. Bunlar en öndeki parsellerimiz. Bunları görüyorsunuz. Burası yüz doksan bir metrekare.
Bu en ön parselimiz zaten komple denize hakim, hakim olan kısmımız. Ön parseli görüyorsunuz. Orada güneş paneliyle e, elektriği sağlamışlar. Ama hemen şurada gösterecek olursam yine burada da çeşitli evler var. Bu bölgeye şu an için e, trafo gelecek. Trafo geldikten sonra tabii trafonun gelmesi yazı falan bulur, önümüzdeki yazı. Trafo geldikten sonra elektriği o şekilde çek- sağlayabilirsiniz. Onun haricinde trafo gelene kadar e, güneş enerji sistemiyle sağlayabilirsiniz elektriğinizi. Su yönünden zaten hiçbir sıkıntımız yok. Zaten etraftaki parselleri görüyorsunuz. Burada zaten muhteşem bir evimiz var. Komşumuz çok muhteşem bir ev yapmış. Geldiğinizde bunları da görebilirsiniz. Bakın yollarımız hep bu şekilde devam ediyor zaten. Yoldan yana hiçbir sıkıntımız yok. E, tapumuz paylı olarak verilecek. Muvafakatname ile satışı yapılacak. O yüzden ileride satmayı düşündüğünüzde de hiçbir problem yaşamayacaksınız. Çünkü zaten bütün arsalarımızın yolu olmuş olacak. E, sınırları da belli olduğundan kaynaklı hiçbir problem yaşamayacaksınız. Böyle devam ediyorum. Zaten hepsinin yolunu anlayabiliyorsunuz. Buradan bunların yolu. Buradan böyle devam ediyor. Ben böyle ilerliyorum. Buradaki arsamız bakın yüz doksan beş metrekare yazıyor. Zaten hepsinin numaraları belli. Yaklaşık bir on on beş tanesi zaten satılmış durumda. Şöyle devam ediyorum. Burada iki yüz sekiz metrekare, iki yüz elli metrekare arsalarımız yine devam etmekte. Zaten Bandırma'ya çok yakın köylerden birindeyiz. on kilometre mesafedeyiz. Arazimiz yine böyle devam ediyor. Tüm sınırlarını dediğim gibi göstermiş olacağım. E, satışta olan parsellerin hepsinin fiyatlarını alt kısma yazmış olacağım. Detaylı bilgiler için yine bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.